Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bugünkü serimizin adı Build Battle arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Build Battle şey yapı kapışması. Şu an ne yapacağız? Uzay gemisi yapacağız arkadaşlar. Bakalım, hemen başlayalım ama bir şey yapmakta pek iyi değilimdir. Bunu da söyleyeyim. Yani ne yalan söyleyeyim. Şu an nasıl bir şey hayal ediyorum bilemezsiniz yani. Garip bir şey hayal ediyorum. Acaba nasıl bir şey olacak? Hatta ne yapak biliyor musunuz? Şöyle ne yapalım? Bir ev yapalım. Yukarıdan da bir uzay gemisi gelsin. Aynen öyle yapalım bence. Ama ben kesin patlayacağım. <laughs> Tabi bunda patlama varsa bilmiyorum. Tabi ben oyunu ilk kez oynayacağım. Çok da güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar size çok teşekkür ederim. 17 abone olduk. Yani her geçen gün artmaya devam ediyoruz. Bu da beni çok mutlu ediyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Nasıl desem bilmiyorum. Çok mutluyum. Ama Beray'ı hele cam var şurada. Burası boş. Ha. Burada kaç kişi var oyunda? Evet. Bu arada arkadaşlar şöyle bir istatistik yaptım. Şöyle. Benim çektiğim videolar 93-100 izlenme. Beray'ın çektiği, Enis'in çektiği videolar 30-29 izlenme. Ve Beray'ın çektiği <laughs> videolarsa 9-10 izlenme yapıyor. Bu güzel. Ama Beray kendine düzeltmesi gerektiğini düşünüyorum. Enis'te zaten bir sıkıntı yok. Ne diyeyim. Yani öyle. Bak bakıyor ya. Ya. Ben de bakarım. Bu arada arkadaşlar Hypixel serverındayım. sg.lvsg yani Lifeboat serverında değilim. Öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kar tatili oldu mu siz ülke şehirde bilmiyorum ama devam ediyoruz arkadaşlar.
Odam basıldım. Böyle fail'lar oluyor. Kusura bakmayın. Aha, 1,5 dakika daha kalmış. Şöyle şey yapalım. Bu arada arkadaşlar herkese bir kötü verme gibi niyetim yok. Hak edenlere güzel veririm. Yani ben de öyle bir şey yok. Ben kazanma amaçlı oynamıyorum yani. Ben de eğlence amaçlı oynuyorum. Da söyleyeyim. Yalnız yapamayacağım ya. Bu nedir ya? Allah'ım. Ya yok artık. Neyse. Bu arada arkadaşlar Beray'ın tableti bozulmuş. Onun yüzünden dizimiz gelemedi. Artık hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Abi ne yapacağım ben ya? Dur şurayı büyüt. Bitiremedim. Lanet olsun. 20 saniye. Hadi. Kır. Yana gel. Hadi be. Bu ne oğlum? Allah'ım. Oğlum, uzaylı mı yaptınız siz? Yok artık sayın seyirciler ya. Bu nedir? Oğlum bir kere güzel bir şey yapın ya. Bu nedir? Ne yapmış bu? O bir şey yapmamış. <coughs> Siz tamam hayatınızda hiç uzay gemisi görmemiştir de belgesel bu ne oğlum? Ya vay arkadaş. Vay anasını. <laughs> Ya abi. Yani diğerlerinden güzel. Yani ne yalan söyleyeyim. Yani diğerleri bir şey bile yapmamışlar yani. Noxy. Neden? Bu da hadi bir şey yapmış. Ama istenen şeyi yapmamış. Ne? Ne uzay gemisi mi bu? Uzay gemisi yap. He. Ok. Güzel. İyi. İyi falan veren.
Herkesin elinde şey yok artık. Ya abi. Çok güzel yapmış ya. Kesin sonuncuyum ben. Kimse bir şey yapmamış ki. Ya abi. Vay anasını ya. Bazıları puan bile vermiyor. Bu ne? Space yazıp bırakmış. Ay. Ya abi ben yetiştirebilsem. Yok artık. Ya. Tebrik. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.